Şimdi bak, iyi kötü bir ittifak var. Bir koalisyon var bugün Türkiye'de, değil mi? A K P, M H P, bırak o küçük partileri. Ama A K P, M H P koalisyonu var. Ve hiç herkesin ilgisini çekiyor herhalde bu. Bakanlık talep etmiyor M H P. Niye bak? Yani koalisyon böyle bir şeydir. Yani koalisyona girersin. İşte en çok yatırımcı bakan, bir tane yatırımcı bakanlık istersin. Bir tane.
Her bakan onun gibi yani istedikleri neyse yaptırıyor zaten.
Hayır, hayır, hayır. O ne istiyor? Ben ne istediği belli. Ben bakanlık istemiyorum diyor. Ama Mersin istiyor. Mersin Limanı'nı istiyorum diyor. Mersin Limanı, yani hiçbir bakanlıkta onun kadar rant yok.
O-
Ticaret Bakanlığı'na bağlı, Ticaret Bakanlığı'na bağlı tabii şey, Limanlar Genel Müdürlüğü. O Limanlar Genel Müdürü değişik bir adam. Ee, bilmiyorum. Yani onun için yapıyorsa, eskiden de vardı ama onlar çok siyasi konulardı. Yani dışarıdan destek diye bir tabir vardı. Dışarıdan destek. Azınlık hükümeti ama dışarıdan destek. Şimdi böyle değil ama şu andaki durum. Yani on iki, on iki Eylül'e seksene Türkiye öyle girdi. Yani Başbakan Süleyman Bey'di ama dışarıdan destekleniyordu.
Şu anda Kanada'da da durum öyle.
Evet ama o başka bir şey. Bu, bu öyle değil. Yani M H P gibi örgütçü bir parti niye bakanlık istemez? Hiçbir bakanlık talebi yok. Başka bir şey istiyor.
Ve onu aldı mı Mersin'i?
Sırf Mersin değil ama hocam yargıda istediğini aldı, polis teşkilatını aldı,
O yar, ama ama işte hepsini ben yine oraya bağlıyorum. Yani bu benim takıntı dedim biraz önce, dikkat ettiniz yani. Çünkü yargıyı da onun için alıyor ki o, o soruşturulmasın diye alıyor. Polis de alıyor ki o işi ben rahat yapayım diye alıyor.
Hmm. O iki ayağı polis ve yargı. Tabii.
Yani, yani Sinan Ateş çok öyle şey bir, belki rahmetli adam, arkasından konuşmak istemem ama belki çok muteber birisi değil. Çok, öğrencileri dövdürten, öğrenci döven falan birisi.
gazeteci dövdüren,
Gazeteci dövdüren falan bir adam. Ama mesela mafya, mafya içinde de böyle tipler vardır. Gider yirmi kişiyi öldürür. Kadın ticaretine girmez. Onu bir şekilde gayri ahlaki bulur. Uyuşturucu işine girmez. Onun mesela çocukları vardır. Kafasında böyle bir imaj vardır. Çocuk zehirlemeyelim der. Ama gider yirmi kişi öldürür. Sinan Ateş de böyle bir adamdı ve bence şeye takıntısı vardı. Uyuşturucu takıntısı.
uyuşturucu.
Uyuşturucu takıntısı vardı Sinan Ateş'in. Mersin'de sen olay oldu birisi. En yakını Sinan Ateş'in Mersin'de bıçaklandı. Sonra da vuruldu. Hiç bunun üzerine gitmedi kimse.